Yani gidelim ama.
Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. İyi akşamlar diliyorum. Şu anda iskelede çok güzel bir ortam var. Balık tutanlar da var burada. Şöyle bir kısa bir tur atalım iskelede.
Ayçiçeğimiz vardı, onu biçtirdik biz de.
Şarköy'de yazın sonlarındayız artık.
İşte hava daha yeni kararıyor. Çok fazla yoğunluk yok. Birazdan yoğunluk artar.
Safiye abla nerede? Ya bunlar nereye kayboldu?
Güneşin batışı gerçekten çok güzel şu anda.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hasan Demir mi?
Evet Hasan mı?
Merhabalar. Vallahi seyrediyoruz sizi.
Merhaba. Öyle mi?
Evet.
Bütün kış videolarınızı izledik.
İstanbul'da.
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 Bizim de yazdığımız var burada.
Nerede yazdınız?
Şeyde. Çeşmenin olduğu yer. Tarkan Çiçekçi'nin karşısında. Hatta bir gün ben mesaj yazdım gidip.
Bir istek yapmıştı birisi.
Evet.
Siz miydiniz o? Tarkan Çiçek'in karşısını çeker misiniz falan diye.
Evet aynen. Aha, evet.
Tamer Bey diye seslendiniz ama Tamer Bey benim abim.
Öyle mi?
Tamer Demir benim büyük...
Sen Hasan Demir.
Evet. Demirler hep burada. <laughs>
Nasıl biraz boşanma var ama.
Çok. Haddinden fazla var. Yani yazın sonları zaten artık.
Değil mi? Evet doğru söylüyorsun.
Bir de bu pandemi biraz sezonu geç başlattı. İnşallah düzelir.
Allah senin videoları seyrede seyrede Haziran'ı birini zor ettik.
İstanbul neresiniz?
Bütün kış her gün izledik.
O
YouTube'a abone misiniz?
Evet, aboneyiz.
aboneysen ha?
YouTube'da. YouTube'a çünkü Facebook'tan takip edenlerin çoğu YouTube'a geçiş yapmıyorlar. Yani aslında para istemiyoruz, pul istemiyoruz. YouTube'dan takip edin diyoruz.
Sen söylüyorsun zaten biz hemen abone olduk. Hatta
İşte abone olmayanlara da anlamış değilim yani. %73 kişi, 100 kişiden 73 kişi abone olmadan izliyor.
işte gerek yok. Bak ben aboneyim.
Burada bir emek var. Bakın ben de sizin gibi gezebilirim.
Tabii canım. Tabii.
Ama ben ne yapayım? Geziyorum, dolaşıyorum, video çekiyorum. Niye? Özleyenler çok. Yurt dışında, Avrupa'da bir sürü insan var.
Doğru.
Şarköy'e ya da yurduna, ülkesine, annesine, babasına hasret. Benim çektiğim videolarda bir sevdiğini görüyor insan bazen.
Aynen evet.
Doğru. Doğru Hasan Bey.
Doğru.
Yani.
Vallahi size çok teşekkür ederiz. Benim oğlan bile abone size yani.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Aynı ailede iki abone var.
Aynen.
Ne güzel. O zaman demek ki eşiniz abone değil.
Yayınlayacak mısınız bunu?
Çocuğunuzla sen abonesiniz.
Onun yok ki ya.
O zaman olmadı. Eşiniz abone olacak.
Yo, telefonumda aboneyim.
Sen de mi abonesin?
Tabii canım. Aynen.
Abone değilseniz
Ha, bak bu da aboneymiş.
Evet, telefonumda.
YouTube videolarımızı izleyince hem beğeni hem de yorum yaparsanız bizim için iyi olur yani.
Tamam. Şey güzeldi ya. O hani
Dün yüklediğim videolardan bir tanesini denizin içinden çekmiştim. Sigorta sitelerinin olduğu yerde deniz çok güzeldi.
şarap fabrikasının önünde hani bir tümsek oluştu suyun içinde.
Evet, adacık oluşmuştu. O Mayıs aylarında falandı galiba.
Mayıs'ta.
O adacığın olduğu yer şu anda çok güzel. Dün çekmiştim bir video.
İşte o video.
Şu değil mi?
Hı hı. Denizin içinde.
O da abone mi? Abone mi?
Demek ki aboneymişim.
Bakayım abone misin görmedim.
Abone mi?
Kontrol ediyoruz şimdi takipçilerimizi.
<laughs> Canlı canlı kontrol.
Hı.
Abone mi?
<laughs> Aboneyim.
Göremiyorum ama.
Yoksa şey gelmez, mesaj gelmez.
Bildirim geliyorsa abonesiniz o zaman.
Tabii bildirimden.
Bildirim geliyor. Evet.
Niye kadının bu günahını alıyorsun abone diye?
Vallahi <laughs>
<laughs>
Bak abonemiş.
Aynen öyle.
ben evde bilgisayardan aboneyim.
Tamam.
Direkt bu cep telefonumdan. Oğlan da cep telefonundan.
Ya bilgisayar dedi, benim bilgisayarım. Ben aboneyim.
Ablası, abla büyüsün, ablayı da abone yapacağız. Evet. Teşekkür ederim. Yorum da yapın.
Bir ara ses çıkıyordu bisikletten. Hep onları seyrediyorduk yani.
Şimdi ses çıkıyordu. Ben bu bisikleti Bursa'da yıllarca kullandım. Bisiklette hiçbir şey olmadı. Burada özellikle geçen yıl haftada 2 defa 3 defa bisikletin tekerleği patladı. Buranın havası iyotlu olduğu için bir de bisikletin muhtelif yerleri çok çabuk paslanıyor.
He, anladım.
Ses çıkması falan gayet normal. Burada da bisikletçi İsmail abiye gidiyorsun, o da çok yoğun oluyor.
İsmail abi. Yoğun oluyor ha İsmail abi.
Çok fazla da ilgilenemiyor. Sağ olsun iyi insan, iyi bir abimiz ama ben bisiklete dolaşıyorum. Yani benim altımda arabam yok ya da elektrikli bisiklet yok. Bisiklet benim için daha bir iyi yani. Hoş bir şey dolaşmak.
Bence de.
Senin şeyler güzeldi. Yani sabahları çıkıyordun evden. Kırmet lokantasının orada şey Kırmet. Oradan önden geçip çarşıya giriyordun ya sabah saat 6 mı 7 mi?
Evet.
Erken.
İşte bazen böyle güneşin doğuşunu yakalamak için falan bazen böyle erken çıktığım oluyor.
Mayıs'ta falan. Nisan'da.
Güneşin doğuşu bakarım böyle balkondan.
Güzeldi onlar.
Gökyüzünde çok güzel renkler görüyorum. Evden çıkıp buraya gelmem benim 2-3 dakikamı alıyor. Diyorum kaçırmayayım diyorum, çok güzel dedim renkler var, o renkleri dedim yakalayayım. Ki bazen çok güzel şeyler yakalıyorum. Her zaman 10 numara olmasa da bazı şeyler çok güzel yakalanıyor. Çok güzel fotoğraf çekiyorum bazen koyuyorum. 26 bin kişilik sayfada 50 kişi 60 kişi beğeniyor.
Çok az ya, evet.
Ama ben son 1,5 aydır bakamadım tabii sana hiç.
Doğrudur. Ama yani
Bilgisayarda oldu.
o emeğe karşılık insanlar çok duyarsız.
Merhaba, nasılsın abi?
Sorumsuzluk var biraz, evet.
Çok fazla duyarsız.
Ama memnun olduk.
Ben de.
Bütün yaz boyunca sizinle karşılaşmak dedik. Değil mi Özgür?
Öyle mi?
Kimi? Ben
Karşılaştık.
Aynen.
Bu videoyu ben zaten muhtemelen bugün paylaşırım herhalde.
YouTube'u var.
YouTube'da izlersiniz.
<laughs> İnşallah.
Neyse, size iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Sizi yakaladığımız, gördüğümüz
Görüşürüz inşallah.
Bunu yükle ama yükle.
iyi oldu.
Birazdan yükleyeceğim zaten eve gidince.
Tamam, görüşürüz.
İyi akşamlar.
Boyunca sizi aradık görsek diye.
Hadi gördünüz, hoşça kalın.
Yine bir takipçimizle tanıştık, karşılaştık. Kış aylarında benden bir istekte bulunmuşlardı. Tarkan Çiçekçiliğin karşısında çekmiştim orayı. İşte insanların gönlünü yapmak gayet güzel. Sezon bitti artık. Yazın son demlerindeyiz.
Benim bir koç geldi aklıma.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. YouTube kanalımıza abone olmazsanız lütfen sağ altta abone ol butonuna dokunmayı unutmayalım. Hepinizin desteğini bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.